Ülkemizde mevcut siyasi tabloda yönetim şekli bir kişinin elinde toplanmış gözüküyor. Şöyle bir sözcük kullandı. Sürtük dedi. Bu sözcük size ne anlatıyor?
Bu sözcük bana ifadeyi kullanan kişinin beyin yapısıyla ilgili çok önemli bir ipucu veriyor. Kötü söz sahibine aittir. Ben 2 yıla yakın hapis cezası aldım. Neden? Çünkü içinde benim de olduğum bir gruba, Türkiye'de namuslu insanlara, bilim insanlarına terörist dedi Recep Tayyip Erdoğan. Ben de eğer terörist arıyorsanız 1 Haziran 4 Kasım arasındaki eylemlere bakınız. Terörist muhtemelen sizsiniz diye cevap verdiğim için 2 yıla yakın hapis cezası aldım. Sürtük konusuyla da ilgili aynı şeyi düşünüyorum.